Selamlar abi. Bugün neredeyiz? Bugün Unicorn'dayız. Valla değişiklikler olmuş ya. Şöyle P M kutuları Metin iki gibi olmuş. Metin iki ne çekti ya? Seviliyorsunuz. Eyvallah. Bak bunu yaptım. Kapattım. David Jones hala burada, gördün mü kardeşim? Bu da okundu falan. Bu daha da gelişebilir. Engelle. Kapat çarçut falan var. Neyse. Neyse. Bak bir P M daha geldi. Hop buna da bir kalp basalım. Ulan götsüz attık. Neyse neyse. Bayağıdır yokuz. Yanlış odaya girdim. Bizim çocuklar nerede lan? Heh. Dostum. Bu ev niye böyle? Sizi arıyorum.
Hoş geldin adamım.
Hoş bulduk bebeğim. Ne haber? Evin tavanı fazla dar değil mi ya? Hoş geldin adamım, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Standart bebeğim.
İyi gidiyor.
Bu evi niye kiraladığımı biliyor musunuz?
Hmm, bilmiyoruz.
Ben de öyle düşündüm. Şimdi bak yeter artık, anladım. Sürekli diyeceksiniz ulan şu banka senden ne çekti sürekli soyup duruyorsun diye ama ne yapayım? Kasaba şerifleri geri zekalı. Kolay kaçıyoruz. Kolay para. Ne demek ne için? Yes, soygun bebeğim. Silahlarınız yanınızda mı?
Evet, tam şurada.
Tamam. Onları alın. Araba dışarıdaysa gidelim. Kardeşim Audi'miz var. Aa, ben süremiyorum. Hadi binelim. Arabayı çıkartın. Bu ne abi? David Cax başarıyla A K kırk yedi üretti. Vay.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Bakalım marketleri ne kadar onun? yüz otuz lira. Kardeşim yüz otuz cepte. Bizde de yüz doksan T L varmış. Bakın orada sakin olacağız. Alacağız. Çıkacağız. Çatışmamaya özen gösterelim. Quattro'da Quattro ama şimdi. Artık bu bankayı soymak istemiyorum. Bu son olsun. Duyduğum kadarıyla polisler çok kişiymiş. Dikkat edin. Tabii ki de polisler çok fazla. Adamlar polis dost. Ne olması gerekiyor? Sivillere zarar vermeyelim. Elimizde rehin olsun. Okey. Çok mu korktunuz ahbap? Konuşmuyorsunuz bile. Bebeğim.
Şurada birisi var.
Hı hı. Hey ahbap. Sıra bizim.
Dostum sırada ben varım. Aman o silah ne dostum?
Sıra bizim.
Sakin olun beyler.
Evet. Sen sakinliğini korursan peki herkes güvende, sakinde olacak değil mi? Lan C J.
Tamamdır Niga, sakin ol. Canıma zarar vermeyin.
Ne dedin sen? Ahbap çekin.
Bir şey demedim, sakin ol. Aa!
Sivillere zarar vermeyelim, elimizde rehin olsun.
Gerizekalı. Neyse bunu bu ölmesin, tamam mı? Bundan sonra ilgileneceğiz. Rehine lazım. Ufaktan soymaya başlayın. Şunun da bacağına bir kemeriniz varsa turnike murnike bir şey yapın. Ama beyazların hepsi niye aynı? Sürekli nega nega nega. Olmaz beyler. Şimdi bizimkiler soymaya başladı bakın. C J Murat gördüğünüz gibi yardım ediyor. Aslan kardeşim.
Aa, yavaş dostum.
Hey iyice sık. Kan geçmesin orada. Önce sarıyorsun, ondan sonra düğüm atar gibi pervane çeviriyorsun. Öyle düşün. Yoksa kan akışı durmaz. Şuraya bak ahbap. Bir el ateş ettik. Alarmlar devreye girdi. Hala polis yok.
Hmm, hadi bakalım.
Bu yüzden diyorum ya kasaba soyması kolay. Kimse yok lan harbiden. Yürüyebilecek durumda mısın? En azından sekerek de olsa.
Deneyeceğim yürümeyi.
Dene bakalım. Ben sana beyaz desem hoşuna gider mi? Hadi kalk. Drake Park kardeşim. otuz bir level'ız. Gel bakalım. Gel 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 gel. Polisler sana soru sorduğunda düzgünce konuşacaksın. Okey?
Anladım, okey.
Bu ufak kasabada en basit ne yapılır? Tabii ki de burası soyulur. Baksana ortalıkta polis bile yok. Neden soygun yaptığımı anladın mı serseri?
Anladım.
Yani oturarak uzanabilirsin. Eğer canın yanıyorsa.
Yok yok çok yanmıyor canım.
Tabii canım, sadece kırk beş kalibre mermi yedim. Ahbap eliniz ne kadar ağırmış. Az kaldı diyor. Bakacağız, göreceğiz. Neyse ben artık polisi bu şekilde bekleyeceğim ya. Aynı bu vaziyet. Bakacağız. Bir dolar bile bırakmayacağım. Hazır mısınız siz? Ben hep hazırım bebeğim. Bir araç sesi geldi. Oho. Geldiler.
Ey adamım, sakin olun.
Sakinim.
Rehinenin durumu nasıl adamım?
Zeynep'in durumu... Ee, hangi bacağına sıkmıştım ben seni?
Sol bacağıma.
Evet, sol bacağında kırk beş kalibrelik bir kurşun var. Yakın mesafeden vurdum. Deldi geçti. Ama haklı bir sebebim var ahbap.
Nedir sebebi ahbap?
Irkçılık yaptı.
Niye ateş ettin adamı?
Irkçılık yaptı.
Canını yakmışsın. Ben de senin canını yakarım yakalarsam.
Yakalarsan yaparsın.
Tamamdır, o zaman seninle bir anlaşmaya varalım. Rehineye hiçbir şekilde zarar verme. Ben de sana buradan güvenli çıkış imkanı sağlayayım. Ne dersin?
Ben bu adamı sevdim. Tamam. Şunu da isterim. Güvenli çıkışı vereceksin ya. Öyle dikenli telmiş, kapanmış, ne bileyim. Polislerin başka neyi vardı ahbap? Her neyse işte onlardan yok.
Tamamdır. Sen buradan aracını güvenli bir şekilde çıkacaksın. Ama kaçtığında kovalamaya başlarım.
Hı hı.
Onun bilgin olsun.
Peki madem hadi öyle olsun. Ben bu adama şey yaptırttım. Turnike.
Tamamdır. Rehineye herhangi bir şekilde zarar gelmesin buradan çıkana kadar. Eğer ki siz çıkarken rehineye bir zarar gelirse sizin can güvenliğiniz açısından sıkıntı olur, bilgin olsun.
Ah. Hı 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 hı. Okey. Biz çıkabilir miyiz?
Tamamdır.
Peki. Aşko kuşko. Dur bakayım sen. Dur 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 dur. Nereye nereye? Biz arabaya bindikten sonra. Okey. Okey.
Okey bro.
Ya şu köpeği var ya. Canım köpeğim.
Hadi adamım hadi.
Hadi gidelim. Ah sana vah sana. Kapıyı aç. Kapıyı. İşte benim oğlum. Kemerleri bağladık. Güzel. Hadi ahbap bizi kaçır. Kaç paramız var Zenci? Kaç para cukkaladınız? Kaçacağız adamım, rahat ol. Anlıyorum. Ee, yüz elli bin bende var diyor. kırk bin bende var. yüz doksan. Neredeyse iki yüz bin papaya. Güzel. İki hafta için yeterli. Dostum tren. Lanet olsun. Neyse drive by. Oğlum bunlar. Bunlar bizi.
Sever.
Zırhlı araç mıydı dostum? Evet, zırhlı araç geldi. Ama ant alır, merak etme. Stop your car falan diyorlar oğlum. Bayağıdır Unicorn'da yokuz ha, özlemişim. Unicorn'dan videolarımız gelecek burada. Rol yapacağız burada bol bol. Böyle uzun süre sonra gelmemizin şerefine bir banka soyalım dedik. Kötü mü ettik? Bizim Murat maşallah çatır çutur çarparak gidiyor. Şeyler de eklenmiş bak polisler için. Duyuyorsunuz zaten. Ya umarım duyuyorsunuzdur. Denize uçmazsak iyidir. Ama bu arkadan ayrılmayacak gibi tek kaldı, ne der? İki oldular. Tamam. Madem öyle çatışıyoruz baylar. Oğlum.
Altan. Buradan yemez mi? Vuruldun mu? Tamam. Araba arkasında kal.
Çok dikkatli ol, çok dikkatli ol.
Başka var mı? Bizim
Tanrım yeter.
bizimki omzundan vuruldu ahbap. Bizimki omzundan vuruldu.
Bagajda bir yerde dur bekle.
Dikkat, dikkatli olun. Ee, kızlar buradan çıkamayabiliriz.
Adamım dikkat et.
Biri lov lan. Çok iyisin. Aa, ateş. Çok iyisin bebeğim. Çık lan. Bak önümüzde, önümüzde. Zırhlının arkası. Dikkatli ol. Abo. Lanet olsun. Çocuk düştü. Oğlum. Eğimlebe döndü. Anasını satayım. Çevreden dolanacağım. Bunlara çevre çevre. İyeceğim babacım, yiyeceğim. O gördü mü, gördü mü? Ananı. İyi misiniz? Gel gel gel. Kardeşim yakışıklı güvenlik geldi.
Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana.
İşte benim oğlum. Güzel. Fazlası gelmeden toz olalım bebeğim. Hadi gidiyoruz buradan. Anim panel bile seçmemişiz ya. O kadardır oynamıyoruz şu oyunu bak. Ha ya şöyle. Ha mermi yedik. E hop hop hadi gideceğiz buradan. Arabayı da tamir edin. Ve tabii siz bu noktaya geldiğinizde ben bu videoyu yarıda keseceğim kardeşim. Niye? Çünkü bu bir çerezlik videoydu. Uzun süredir yoktuk ya. Bir onun duyurusunu patlatalım dedik. Rol serimiz var ardı ardına. Unicorn'da. O sebepten ötürü bilginiz olsun yani. Daha ne diyeyim? Kendinize iyi bakın.